İyi günler arkadaşlar. Yeni yeni almış olduğum skuterum SYM X JetX 125 motorumun bilgilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Motoru alalı 3-4 gün oldu. Motordan edindiğim bilgileri, tecrübemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Abi motorum gayet güzel. Gırtlak dolusu diyebileceğim SYM'nin bir modeli, gayet güzel, kullanışlı. Özelliklerinden önce yaşadığım bir tecrübeyi size anlatayım. Abi motorun lastikleri yazın idare eder dediler. Kışa doğru taktırırsınız falan. Ama lastikleri ben hem o gün aldım. Yetişemedi. Ertesi gün taktılar. Abi ben taktırdım, 2 saat sonra yağmur yağdı. İşte bu edindiğim tecrübe. Ne olur ne olmaz abi, işini sağlam alacaksın. Kışı beklemeyeceksin abi. Yaz yağmuru da var. Ne bileyim çiğ var. Her şeyi var. Kayma riski çok fazla. Yerde hafif bir su birikintisi, ne bileyim her şey olabilir. Abi bu da Aprilia SR GT 200. Bunu da yeni almıştım. 5-6 ay oluyor alalı. Yani kilometresi daha 400 küsur. Yani hava şartlarından dolayı buna da binemedik. Ama SYM'yi aldıktan sonra pek Aprilia'ya pek bakamadım. Yani hoşuma gitti SYM. Ön arka ABS oluşu çok güzel. Aprilia'da sağ önde ABS var. Arkada yok. Abi frenlere dokandığım an oturduğu yerde kalıyor.
Ama herhalde birini satacağım. Büyük olasılıkla Aprilia olacak. Ha, iyi para veren olursa satarım. İki motor bana çok geliyor. Ha, Aprilia'larla turlara katılmayı düşünüyordum. Motor hacmi büyük olduğu için. Ama o turlarda yani bilmiyorum, yaş 66 abi, o turlara katılabilir miyim, katılamaz mıyım? Yani bilmiyorum. Benim için ideal olan küçük motor, küçük silindirli motor, küçük hacimli motorlar. Bir çıkalım bakalım. Bir marş basalım. SM hastayım abi. Ona herkes hasta zaten ya. Ben öyle görüyorum. Bir de şu var arkadaşlar. Hiçbir motosikleti, hiçbir markayı kötülemeyelim. Hiç gereği yok. Ya ben de hatayı yaptım. Abi parasına göre motor. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani şu Aprilia onlardan pahalı biliyorsunuz. Ama vardır bir özellikleri, ona göre para istiyorlar. Neyse arkadaşlar, bir çıkalım şöyle bir dolaşalım. Sessiz güzel bir yere gidelim. Orada videomuza devam edelim. Bizim şu Torbalı'nın bir park yeri var. Gayet güzel, oraya gidelim. Kaskımı da takayım. Kasksız çıkmam abi. Hani şapkasız çıkmam diyorlar ya. Evet taktım. Kamera herhalde iyi. Dur bakayım. Çekiyor mu lan? Ha, çekiyor. Evet abi. Sepet abi. Evet. Çalıştıralım bakalım. Şu ayağı incecik bir kapanıyor. Kapatayım şu kapıyı da.
Kameranın hizası nasıl acaba ya? İyidir inşallah. Ha? İyi vallahi kamera şeyi çekiyorum. Video çekiyorum yine. Aa, bizim içeri de burada abi. İçeri de Çin malı. Paraya göre araba abi. Yani Çin mallarını bazen kötülüyoruz ama yani kaliteli ürünleri de var. Buna göre de parası var. Parayı basarsan alırsın. İyisini alırsın abi. Hadi bir çıkalım yavaş yavaş. Öyle. Bunları da alayım bakalım. Çünkü tarafı yağmur ya. Bu bayramda yağmur hiç durmadı desem yeri var. Ara ara yağıyor duruyor. İyi ki lastikleri değiştirmişim abi. Çok rahatım. Şöyle bir şey çıkalım abi. Oo, ileride al kapkara. Valla o bulutlar buraya gelene kadar biz videoyu bitiririz herhalde. Şöyle bir gidelim. Aman adammış. Neredeyse kaçısı koyuyorlar ya. Neden bunları koyuyorlar anlamıyorum. Bir faydası da yok ki. Üstünden atlayıp geçiyorlar. Bilhassa şirket arabaları hiç umursamıyor bile. Ya onlar için araç önemli değil. Nasıl olsa patronun malı. Evet abi şöyle çıkalım. Kolay gelsin bakalım.